Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ışık sistemi yapacağız. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz ben çok önceden yaptığım şöyle bir ışık sistemi. Yanıyor mu? Evet. Şimdi şöyle bir kenara kaldıralım. Malzememiz şöyle böyle bu boyda bir pense. Yani pense olsun yeter. Bir adet de tornavida arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen isterseniz başlayalım. Ee, benim yaptığım şöyle sistem var arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz. Ve şöyle tornavidayla onları sıkıştırıyorsunuz. Yine aynı şekilde burada. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Hemen başlayalım. İyice oturmuş. Tamam. Şimdi tornavidamıza şuralarındaki vidaları sökeceğim arkadaşlar. Şuralardaki bakın. Şimdi onu sökeceğiz ama nasıl yapacağız geri? Hiç bilmiyorum. Hemen isterseniz sökelim. Evet. Bu sığmadı arkadaşlar. İsterseniz yeni bir tornavida getireyim hemen. Evet arkadaşlar, tornavida yokmuş ona göre. Ben de şöyle bir meyve bıçağı aldım. Şu tornavidamızı şöyle atalım. Hemen başlayalım tekrar sökmeye. Devam edelim. Oturdu. Bunu da buradan çeviremeyiz ki. Çevir. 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 Batır. Batır. Şimdi yanmayacak herhalde. Evet arkadaşlar. Sökebilmişiz. Basıyorum ama yanmıyor. Şalter kapalı mı ki? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Şu an elektrik çarpabilir. Ondan çok korkum. Evet arkadaşlar, söktük. Oh my shit. Şalter açık arkadaşlar. Az önce yanıp söndü. Görmüşsünüzdür muhtemelen. Hı. Arkadaşlar. Hı. Bir de şöyle koydum. Şu anda ise şurasında bir delik var. Çıktı. Bir tanesini sökerek yeter. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunları böyle söküyorsunuz. Ben bunları söküp tekrardan size dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben söktüm. Bunu zaten hiç sökmeye gerek yok. Bu bayağı uğraştırıyor çünkü. Ee, şunu ben zaten yine aynı şekilde ama bunu biz bunu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırmışız. Onu unuttum.
Evet arkadaşlar, ben bunun ampulünü de söktüm bu arada. Şöyle göstereyim. Bu ampulü tekrardan buraya takacağız arkadaşlar ve bunun vidalarını takıp eski haline çevirmeye çalışacağız. Şöyle. İsterseniz hemen şu bunun yeri herhalde burasıymış. Çünkü burasında böyle şey var. Mesela şunun yeri ise bura imiş. Çünkü burada tornavida çakmışız biz. Şöyle bunu yerleştirelim. Şunu şöyle. Come check the police. Bunu ya. Heh. Onu yerleştirelim. Sonra vidalarla halledeceğiz. İlk önce ışığımızı takmadan önce şu vidalarımızı takalım. Senin bunu bir halledeyim. Kolay olanı. Ha. Hı. Hadi. Daha fazla oturmuyor mu? Yamuk sokmuş ya. Hı. Yamuk gibi. Burada işimiz var. Hah. Oturdum kanka. Kanka olduk tornavidayla. Tornavida demiş. Vidayla. Hadi. Vallahi sıkılmıyor mu ya? Ha? Hadi. Hı. Oturdu herhalde. Tamam. Oturmuştur muhtemelen. İkinciyi de yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bunu iki tur attıralım çünkü bu birazcık hırpalanmış. Hayır. Çok severim ben böyle uğraşmayı ya. Valla. Bayağı bir uğraşan bir insanım ben. Şöyle tutacağız.
iPhone beşimle vuracaktım da. Aa, koptu. Şu ucunu da koparttık arkadaşlar, iyice iyi oldu. Şöyle. Şuraya çekelim. İyi oldu, dursun bu. Aha. Tamam, çevrilir de. Ben korkayım. Hadi tamam. Ampulümüzü takalım. Hadi. Yaptık. Yaptık. Yeah. Evet arkadaşlar, işimizi yaptık gördüğünüz üzere. Bu ışık sistemini şimdi ben neden videosunu çektim? Videonun en başında söyleyecektim aslında. Bu dakikaya nasipmiş. Şöyle bir dakika. Ee, bu videoyu çekme amacım arkadaşlar, bazı hem arkadaşlarım istedi şöyle yani, hem de bazı kişiler mesela beşinci sınıfa geçecekler. beşinci sınıfa daha yeni başlayanlar böyle bir şey izleyecek hocaları. Onu da söylemek istedim. Yani ben yaşadım. O yüzden yapmıştım hatta bu sistemi bayağı önce. Yani size göstermek için bu videoyu çektim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle bir şey deneyin, size altına bir tahta bulun ya da karton. Karton gerçi kolay böyle. Zaten bazı kutuların içinde çıkar. Arkası karton gibi ama üstünü tahta gibi arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, lafı uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.